Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim, tebrikler.
Çok değerli katılımcılar, çok değerli misafirler, çok değerli basın mensubu dostlarım. Öncelikle hepinizi şahsım adına en içten duygularımla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Gönül muhabbet ister, kahve bahane misali bizi bugün bir araya getiren Gönül Dostları Derneği Başkanı Sayın Süleyman Çelebi Çomak abimize, eşi Gülcan ablamıza, ana sponsorluk yapan e, Uygar Soydan Nurettin Uygar Bey'e ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün on Ocak Gazeteciler Günü. Ben bütün gazetecilerimizin de Gazeteciler Günü'nü özellikle kutluyorum. Bugün bana genç siyasetçi ödülü verildi. Keşke bugün Van'da siyaset sorunu olmasaydı. Ben on on beş yıllık siyasi hayatımda hep Van'da çevre yolu sorunu var, otogar sorunu var, stat sorunu var, park meydanı sorunu var. Van Gölü elden gidiyor. Bunu hep gündeme getirdik. Ama üzülerek belirtiyorum ki maalesef yirmi yıl önce saydığımız sorunların hepsi şu an çözüm bekliyor. Ben özellikle bu ödülü Van'da siyaset yapıp da siyaset mekanizması çatısı altında Van'ın sorun sıkıntılarını gündeme getirmeyen siyasetçilerin uyanması için onlara hediye ediyorum. Van güzel, Van'a sahip çıkalım. Onun için tekrar hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz alkışlarla.
Teşekkürler. Bir fotoğraf alalım isterseniz.